İhbar, yani bu Uğur Korunmaz'la ilgili, Badeci Şeyh'le ilgili istersen çok kısaca bir izleyicimiz için de özetleyebilirim. Bir tane şeyh var Bursa Uluçınar Mahallesi'nde ve müritlerinin hepsini kadın erkek hepsini cinsel istismarda bulunuyor.
Olur, olur.
Hem bunu oral yolla yapıyor, oral seks şeklinde yapıyor. Hem de tabi olmak dediğimiz fili livata yoluyla da erkeklere ve diğer müritlerine yapıyor. Bunu da şunu iddia ediyor. Bu diyor peygamberden biri gelen benim spermimde şey var, keramet var, cennetin anahtarı var.
Keramet vardı.
Bu bir nur çeşmesidir, bu nur var. Bu nuru ben verdikçe müritlerime ve insanlığa bu badeyi, bade de diyorlar buna, nur diyorlar. Cinsel organın nur çeşmesi diyor. Ben bunu verdikçe müritlerime bunların hepsi cennetlik oluyor diyor. Ve bütün müritleri de bunu inanıyor. Ve ondan belirli ritüeller sonunda o tarikattaki belirli aşamalardan sonra Badeci Şeyh'in dergahta bir sır odası var. O sırada sır odasında sadece şeyh oluyor, bir de mürit oluyor. Sadece iki kişi oluyorlar. Ve orada bu bahsettiğim cinsel eylemler gerçekleşiyor. Ve bu yıllarca sürüyor. Hiçbir şikayetçi olmuyor. Sonra birileri şikayetçi oluyor. Polis operasyonu yapılıyor. Aradan aylar geçtikten sonra hiçbir şikayetçi kalmıyor ve duruşmalarda hepsi buna inandıklarını, yani şeyhlerinin, Uğur Korunmaz'ın sperminin nurlu olduğunu, Allah tarafından gönderildiğini ve bunu almak suretiyle kendilerinin cennetlik olduğuna inandıklarını her duruşmada ifade ediyorlar. Bunu savunuyorlar ve buna devam etmek istediklerini söylüyorlar. Ve işin en daha da vahim yanı sadece o erkek müritler ağırlıklı olarak bu süreci yürütüyor. Sadece kendileri gitmekle kalmıyorlar. Eşlerini, nişanlılarını, hatta annelerini, teyzelerini, kuzenlerini badelemesi ve işte tabi olmaları için, yani cennetlik olmaları için tırnak içinde şeyhle cinsel ilişkiye götürüyorlar. Ve o cinsel ilişkiye girmelerini sağlıyorlar. Şimdi bu çok aykırı bir nokta. Yani ben bu kitabı çalışmaya başladığımda da şunu merak ediyordum gerçekten. Yani bir insan nasıl bu kadar aykırı bir noktaya sürüklenir?
Bir de orada şey var. Devam et. Şimdi hep bunu konuşurken ya cahil insanlar üzerine gidiyor. Senin anlattığı şeyde bu yüksekokul mezunu olanlar da vardı aralarında.
Yüksekokul mezunu olan var. Hatta bir iddiaya göre polis soruşturmasından silinmiş, ayıklanmış bir profesör olduğundan bahsediliyor. Böyle de bir iddia var. Yani kulaktan kulağa yayılmış bir rivayet bu. Ben bunun belgesini bulamadığım için yazmadım kitaba. Ama bu yönde de iddialar oluyor. Yani bir profesörün bile bu tarikata girdiği ve bu faaliyetlere katıldığı yönünde. Ve ben kitabı dediğim gibi yazarken yani bu bir insanın, seküler dünyada yaşayan bir insan için bu çok çok anlaşılması ve tarikatlardan uzak bir insan için bu anlaşılması çok zor bir şey. Yani çünkü bir insanın nasıl bu kadar aykırı bir noktaya sürüklendiğini, yani kendi eşini şeyhe cinsel birliktelik için götürdüğü Bir aşama ve burası çok muhafazakar, böyle çok nasıl denir katı kuralları olan bir bölge. İlk başta akla gelen insanların cinsel açlıkları olabilir, cinsel yönelimleri olabilir. Böyle şeyler. Ya ben böyle bir sonuçla karşılaşacak olsam kitabı yazmayacaktım. Diyecektim ki işte bunun ana temeli. İlk başta da öyle düşünüyordum açıkçası. Ana temeli herhalde böyle daha cinsel sorunlarla ilgili bir şey, sorunlar değil de ya da yönelimlerle ilgili veya cinsel açlıkla ilgili bir şey olabilir diye düşünüyordum. Ama kitabı inceledikçe, ifadeleri okudukça, bütün hepsi polis tutanaklarına ve savcılık tutanaklarına dayanıyor. Onları inceledikçe gördüm ki gerçekten cinsellik de tabii ki etkisi olabilir ama çok geri planda. Ana olan nokta din ve şeyh algısı. Yani tarikat gerçeği bu. Yani bir tarikat şeyhinin müridini sürükleyebileceği yerin bir sonu yok. Yani olabilecek en aykırı noktaya götürebilir. Bu da onu ortaya koyan bir çalışma oldu. Soruna da gelince aslında ilk ihbar, yani Uğur Korunmaz ilk ihbar edildiğinde telefonla ihbar ediliyor. Kur'an kursunda kız çocuklarını taciz ettiği şeklinde bir ihbar geliyor. Ve daha sonra bütün soruşturma içinde çocuk iddiası gündeme gelmiyor. Bir kez bile Uğur Korunmaz'a, ona, şeyh denen kişiye bir kez bile çocukları taciz ettin mi diye sormuyorlar. Polis soruşturmasında ve savcılık soruşturmasında. Ve YouTube'da bile bunların zikir görüntüleri var, YouTube'a yükledikleri. Orada bile 10 yaşında, 12 yaşında, 13 yaşında çok sayıda çocuk zikirlere katılmışken görünüyor. Yani bu benim kanaatim, çok çok büyük olasılık bu bahsettiğimiz siyasal İslam iktidarındaki baskı nedeniyle bu soruşturmada gizlendiği ihtimalini akla getiriyor. Bununla ilgili bir belgeye sahip olmadığım için bunu iddia ediyorum. Ama orada çocuklar görünürken o zikir alanında, o dergahta ve ihbar bir çocuk tacizi ihbarı olarak başlamasına karşın bunun soruşturulmamış olması yani çok çok vahim bir durum.
Şimdi benziyor birbirine. Bugün içeride Cengiz İzmerdiç konuyla ilgilenirken oradan bir şeyler okuyordu bana. Ben hepsi bende dejavu.
Değil mi? Hepsi benziyor.
Hani o kadar çok ya Ensar'da rastladım ya Dikili'deki ya da Adıyaman Gerger'deki ya da Kilis'teki ya da diğer toplu tecavüzlerden bir tanesi.
Hı hı.
O kadar çok birbirine benziyor ki yani bu kadar birbirine kopya olan olayların aslında şuradan da kaynaklanıyor. Bir yerde buna gerçekten bir müdahale edilmiş olsaydı bu şekilde buraya doğru gelmezdi. Mesela Ensar'ın üstü böyle kapatılmasaydı belki birçok yerdeki olay olmayacaktı. Çünkü bu imtiyazlı al, cezasızlık hali ya da bu az önce söyledin ya çocuklar
Hı hı.
var ilk şikayet edenlerden ama soruşturmanın içerisinde yok.
Sorulmuyor bile.
Bak mesela Ensar'da sadece Ensar yurdunda ve Kayımder yurdunda kalan çocuklar üzerinden soruşturma yürütüldü. Oysa bu adam Ensar'da ya da Kayımder'de belletmenlik yapmıyor. Yani belletmen denilen öğretmenlik yapmıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bir okulun, oranın en prestijli okulunun da öğretmeni.
Öğretmeni. Hı hı.
Ve aynı zamanda o okulun bütün gezilerine çocukları o götürüyor.
O götürüyor. Ve dava ilk duruşmayla bunun için kapatılıyor abi. Yani bir duruşmada meslek hayatımda ben gördüm, görmedim yani böyle bir dava görmedim.
Evet. Hiç böyle şipşak dava yok. Normalde şeyde bozulur o dava. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde falan.
Evet, tabii bozulur. Çünkü bir duruşmada sen yani o bir şey savunma hakkını ihlal ediyorsun tabii ki.
Çünkü tam savunma hakkını bile doğru düzgün vermiyorsun ki üstünü kapamak için.
İşte tam da onun için yapıyor ama yani o kadar.
Adıyaman Gerger'de şikayet İmam Hatip okulunda, yurdunda temizlik görevlisi olarak bulunuyor ama şimdi bu Süleymancıların Dikili'deki yurdunda da şeydi, Manisa'dakinde de temizlik görevlisi denilen aslında yurt müdüründen daha yetkin görevde.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Etkin görünüyor. Hı hı.
Yani bu şöyle, biz nerede Fethullahçılardan diyoruz ya hani tapu müdürü validen daha yetkindi, daha görevliydi. Niye?
Evet.
Çünkü o şehrin imamı oydu.
Hı hı.
Bu aslında bütün tarikatlar için geçerli. O yurtlarda temizlik görevlisi denilen aslında oranın abisi ya da sorumlusu ya da en önemli kişisi.
Sorumuz.
Adıyaman Gerger'de çocuk şikayetiyle ortaya çıktı bu iş. Bir tane çocuk şikayet etti. Okuldan mezun olmuş.
Hı hı.
Onun nedeni de çok yakın bir akrabasına aynı şekilde istismar ediliyor. Şikayetini söylüyor. Bana önce bana yapıldı, şimdi akrabama yapıldığı için ben bunu kabullenemiyorum diye şikayet ediyor. Soruşturma ne zaman başladı biliyor musun? Sonraki de o çocuğun şikayetçi olduğu dönem hiç soruşturulmadı. Çünkü şikayetçi olan o.
Aynen.
Ama geriye 4 yıl önce gitseler her şey çok daha başka türlü olacak. Bir de genelde bu tip yerlerde bu söylentiler soruşturmadan çok önce oluyor.
Hı hı.
Ya yerler değiştiriliyor.
Hı hı.
İşte İmam Hatip Okulu'nda ya da bir Kur'an kursunda bir şeyken sonra başka bir yere sürgün gönderiliyor. Bu hakkında söylenti çıkan ya da gerçekten görüp bildikleri halde yetkili yerlere bildirmek yok orada biliyorsun.
Tabii tabii.
Kol kırılır, yen içinde kalır bu kadar iyi uygulayan tek tarikatlar var.
Yerin içinde kalır. Kesinlikle.
Başka bir yere gönderiliyor, orada devam ediyor. Devam ettiği bir yerde de zaten başka bir şeye düşüyor. Ama öncekiler hiçbir yerde soruşturulmuyor.
Hı hı.
Çünkü daha da büyüyeceği görülüyor.
Kesin. Bunda da yani benim bahsettiğim olayda da aynı şey söz konusu. Operasyondan 3 ay önce iki kişi gelip bu tarikat şeyhinin bütün faaliyetlerini anlatıyorlar polise. Ve polisler tutanak tutuyorlar ve çekmeceye atıyorlar şeyi. Soruşturmayı açmıyorlar.
Savcılığa göndermiyorlar yani.
Göndermiyor, çekmeceye koyuyor. Ve çaresiz kalıyor o ihbarı yapanlar muhtemelen. İsimsiz ihbarla telefonla arıyorlar ki anlık baskın yaptırabilsinler dergaha. Ve bunun için telefonla arıyorlar. 155'ten kayda girince de işlem yapmak zorunda kalıyorlar. Yoksa ahlak büroya gitmişler, ifadeleri alınmış, saatlerce konuşmuşlar ve yani o bütün o inanılmaz hikayeyi, yani o şeyhin bütün tacizlerini, tecavüzlerini, cinsel saldırılarını ifade etmelerine rağmen 3 ay yapılmış. O 3 ay içerisinde 3 tane kadın mağdur oluyor. Yani 3 tane kadın da şöyle mağdur oluyor. Tarikat mensubu değiller kadınlar. Yani mürit değiller. Evlenmek istiyorsan diyor tarikatımdan Ahmet'le diyor. Sen ona evlenmek için benden izin almak zorundasın, bana tabi olmak zorundasın diyor. Ve o evlenebilmek için daha önce de bir cinsel ilişkisi olduğu için Ahmet'le mecburen şeyhle birlikte olmak zorunda kalıyor. Ve kadın bırakılıyor.
Olmak zorunda da bırakılıyor ayrıca da.
Tabii adam örneğin kocası evi terk ediyor kadının. Kadını evde bırakıyor ve evi terk ediyor. Sen şeyhle birlikte olmuyorsun diye. Ve sonra kadın 2 yıl direniyor çünkü kadın inanmıyor. Yani bu saçmalık diyor, şeyi diyor filan. En son tarikata gitmeye başlıyor. Kadın da dergaha gitmek zorunda kalıyor. Çocukları var, çaresiz, ekonomik özgürlüğü yok. Hatta temizliklere gidiyor kadın, temizlikçilik yapıyor. Oradan kazandığı parayı kocası alıp şeyhe veriyor. Ve şeyh alıyor o parayı. Ve kadın sonra gidip tabi olmak zorunda kalıyor şeyhe. Ve ondan sonra ciddi psikolojik burhanlar geçiriyor.
Şimdi bu anlattığın hikaye sanki çok bir ekstrem örnek gibi, sapkın bir tarikatı anlatıyormuşsun gibi. Oysa Türkiye'deki birçok şeyin tarikatın rutini ne anlatıyorsun?
Kesinlikle buradaki o dosyayı incelerken de benim gördüğüm ana tema şöyle bir binlerce yıllık bir tarikat geleneği ve bu cinsel istismar her tarikatta olmayabilir veya cinsel saldırı her tarikatta olmayabilir. Ama her tarikatta olan ve bütün bunların kökeni olan, yani bu tarikatları istismar bataklığına dönüştüren bir gerçek var. Yani o çok net ve o çok belli. Şu, tarikatların bütün sistemi şeyhin, yani o efendilerinin yüceltilip en kutsal yere konulması, müritlerin de bütün kimliklerinin yok edilmesine endeksli. Bütün tarikat gerçeği bu. İstisnasız. Fethullahçılarda da böyleydi, FETÖ'cülerde de böyleydi, menzilcilerde de böyle, bu Uşşakilerde de böyle. Yani aklına gelebilecek bütün tarikat kollarındaki gerçek budur. Mürit asla düşünmez. Yani şeyhin istenmez.
Düşünmesi istenmez de öyle.
Yani müritin düşünmesi günahtır.
Bir de orada şey söyleniyor ya Timur, ya koca profesör ya da koca bilmem ne olmuş ne iş var.
Hatta.
Ya onun olmasını sağlayan o tarikat.
Tabii ki.
O yüzden hani çocukluktan beri itibaren alıp oraya getiriyorlar zaten.
O çıkar ağından öyle oraya gelebiliyor. Kesinlikle.
Hani o tarikat olmasa orada olma ihtimali tartışılır.
Kesinlikle öyle.
Belki de hiç olmayacak.
Kesinlikle. Kesinlikle olmayacak.
Yani olmama ihtimali daha yüksek. O yüzden oraya geldiği için tam bir böyle biat halinde. Yani artık o kimliğinin bir önemi yok. Kimliksizleştiriyor diyorsun ya, ister polis olsun, ister asker olsun, ister profesör olsun, o kimliğinin bir önemi yok.
Hı hı. Hı hı. İster bakan olsun.
İster bakan olsun ki var, öyle bak siyasiler de gördük.
Var tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Orada en önemli şey o tarikatın amacına uygun davranmak.
Kesinlikle.
Tarikat ne istiyorsa, ne emrediyorsa onu yapmak. Şimdi bu Badeci Şeyh'in Sır Odası'nı anlattığında ben şeyi daha çok böyle görüyorum. Kitabı okurken de onu hissetmiştim. Şimdi hani bütün bunları bu insanlar nasıl yapar? Ya mesele orada değil.
Kesinlikle.
Bütün bu insanlar onu nasıl yaptığını değil. Bütün bu insanlara ne yaptırıldığı önemli. Yani şöyle onu cinsel olarak bu en uç noktayı anlatıyorsun ama git bilmem neye şunu yap.
O aşı, evet, evet abi. Evet. Hı hı.
Git bilmem neye kötülük yap. Git bilmem neye vur, öldür. İşte bununla oluyor. Bu adanmışlık hali, bu o imtiyazlı al bir anlamda da bunu sağlıyor.
Kesinlikle.
Yani cihat cihat diye yırtınmaların bir nedeni de aslında bu. Çünkü etrafında bu insanları görünce artık yapamayacakları hiçbir şey, yapamayacakları bir şey olduğunu düşünmüyorlar. Yani her şeyi yapabilecek kudrete sahip olduklarını düşünüyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.